Ananı avradım. Ben öldüm ya bugün. Rahatına bak. Ne durumdasın lan Adem?
Gel gelebiliyorsun.
Ben adam vuruyorum. Şurada yakın var la bana bir tane. İyisin. Bekledim ha. Salarsam adam değilim he kardeş. Nasıl yetiştim oğlum?
Adamsın oğlum, tam zamanında geldim var ya.
<laughs> Direkt atladım ha, hiç düşünmedim. Sonun dışına kahraman olamaz.
Vallahi öldüm. Öldüm dedim ha.
Oğlum biz yapıyoruz lan bu sporu.
Ya var ya.
Ha solda uzaktan sıkan var. Altta adam var lan. Lan lan lan.
Ha?
La atlasam mı atlaması kararsız kaldım kardeş.
Beş can basıyorum.
Atlayayım mı? Dur atlıyorum la.
Ata şimdi at.
<laughs> Atladım şurada önümde. Bak. Ya abi yerden loot alma be. Bot dayı. Oğlum gel lan buraya kirli. Ya yerden loot almasa var ya ne güzel koşa koşa gidiyorum paytak paytak. Var la sağımda değil. Girdim içeriye. Abi yerden loot alınca o niye koşmam bozuluyor benim? Ana.
Ya bu demedim lan.
Oğlum burada adam mı var la? Benim yanlış sözüm. Ben gidiyorum paytak paytak koşmayla. Ay anasını avradını. Sıkıntı yok. Az vurdum. Bir tane vurdum. Eline sağlık. Abi paytak paytak koşmam bozmasa alacaktım. Hangi geliyorlar. Keşke benim gibi tutmasın da olsaydı.
Dur dur dur.
Bak geldi lavuk bozmaya geldi. Anası. Tamam tamam sıkma onu. Bir daha vuramıyorum. Enayi ya. Mermi attım. <laughs> İki tane mermi vardı lan. <laughs> Çıldırırsın ya moruk. Abi çok iyiyim. Kanka üstte var. Kaç kişi? Oğlum on altı kişi var. Niye hiç ses yok kardeş? Herkese biz mi oynayacağız? Sağda ses var. Gelsene şuraya.
Hay Allah'ım. Bir tane daha geldi.
Help!
Alırsın anayı. Ben çünkü duydum, helalsin. Şunu çek şunu. Şunu da çeksene.
Marked a location.
Neyse tamam tamam tut. Çekeriz. Allah'ım yarabbim. <laughs> Oğlum nereye zıplıyorum ya? Hay Allah'ım, bok var oğlum. Sıkıntı yok. Atlarsa söyleyeceğim. Atlıyor kardeş. Tamam dışarı geliyor. Sana geliyor. Bırak bırak.
Help!
Eline sağlık.
Don't give up. Your teammates can still
Canım yok ki.
Ya orada trolleyek dedim ya.
recall you.
Canım yok canım.
Zıplaya zıplaya vurmaya çalıştık.
Canım.
Yoksa her türlü vuracak, vururduk ya. Arada şey oluyor. Atladım.
Ha abi geliyor gidiyor biri uç. Şu balonu nereden yapmışlar?
O balonu icat eden P U B G'ni tasarlayan, tasarlarken ne düşündü?
Zıplatıyorlar. İki defa kalktıydım.
Oğlum adam var la çatıda, çatıya atlıyorum ha. Kanka çatıya atla.
Çatıya in bak çatıya.
Kaçan.
Tamam.
Kaçan. Kaçan. İyi kardeş kaçan. Sen orada kal, ben burada. Dur gelme. Silah buldum. Ananı avradı. Oy eldiveni de buldum. Gelin lan. Oğlum kaçmış la bunlar. Ha bunlar gelecek mi yoksa ben mi gideyim? Kanka bunlar korkak ya moruk. Kanka oynayayım mı la? Gaza geldim. Adem.
Şu yan binada da.
Ha, bu nerede la? Oğlum bu nerede la?
Bu benim al. Benim al. Herhalde.
He o taraftaymış.
Benim al.
Dur geliyorum sana. Çakal kaçıyor. Nereye sıkıyorum ben?
Aniden.
Çakal yanında durdu ya. Yana oynayak direkt. Aa dışarıdan bot geldi. Gel la buraya.
Vuran.
Dur oğlum onu atladım zaten.
Aa Kadir altımızda adam var. Altımızda adam var.
Oğlum yapma. Oğlum bana araba geldi. Ananı avradını kaç. Dur ben sana kaçıyorum. Oğlum neredesin adam? Adama mı oynadın sen de? Oğlum gel gel yukarıya gel. Kalabalık oldu gel. <laughs> Anasını avradını gel çatıya gel. Pompalar pompalar var. Bomba çekti birisi dışarıdan. Oğlum az açık göster la. Ha bombayı atmaya çıkacak bak bak bak. Döner mi la iyiyim? H S'si var birinin.
Lan gel lan buraya. <laughs> Kaçma. Oğlum ne oluyor? Toki olmuş ana baba. Kardeş var ya gaza nasıl? Ada ben gidiyorum, hakkını helal et. Hayırdır oğlum? Relax olun lan. Babuş dikkat et. Kanka bunda pompalı var, gel pompalıyı al. Oğlum mermim kalmamış. Dur oğlum pompalıyı alacağım. <laughs> Haydi bu ne oğlum? Ne güzel fightlardı lan. Kanka ona da basak mı la? Gaza geldim ha. Araba? Daha yeter daha, bu ne oğlum? Kurban oldum. Delirtme beni daha. Aa fişek. Onu ben alayım mı dayı? Aldım bile. M G var M G. M G sende dayı. Saldım. Bunda pompalı vardı alttakinde. Oğlum biz ana binaya gidelim. Araba geliyor gene. <laughs> Çıldıracağım. M G'yi aldın mı?
Gel gel ana binaya aldım onu.
Kaç kaç kaç. Bir saniye bir saniye. Lan adam mı var? Oğlum ses duydum. Yanlış mı duydum?
Nerede?
Yanlış ses duymuşum lan, sıkıntı yok.
Alttakiler de yedi altmış iki var mı bakayım.
Kanka bilmiyorum ki, ben bıraktım silahı lan mecburiyetten. Bende on dokuz tane vardı. Diğer on dokuz tane halen duruyor. Atayım sana. Toki'nin seferi mi dediniz buraya? Lan ne Toki oynadı? Kardeş gene araba geliyor. Ananı avradını, bu ne oğlum? Kaldırma da. Kardeş kaldırmaya mı oynasak? Gaza geldim oğlum, ben duramıyorum. Bana bir tane sprey atacak silah yok mu ya orada? Ah lan vurdular çocuğu. Biz kaçıncı katta fightladık oğlum? Her, her katta her katta fightlıyorduk, fightlıyorduk.
iki.
Konuşamıyorum bak. Kanka burada süzülen var. Aa Scar varmış. Dur abi. Pompalıyı bıraktım kardeş.
Var mı? Var.
Hadi gidelim. Gel gel, bunların arabası vardı, gel gel. Kaldırmaya başlayak. Yelek iki var mı? Şurada yelek iki var kardeş.
Watch out!
Yok yok. Tamam.
Kasıyor diyor. İzleyici bile kastığını anlamışlar kardeş. Görüyor musun? Hadi gidelim.
Nerede la iki yeni?
Şu, şunun üstünde. Hemen şu ikinci katta. Ben hemen senin üstünde. Ufak oda var ya orada.
Ele aldım.
Kaldırma dolu. Bak gördün adamı.
Marked a location.
Sağında, ister sağda dur ister solda dur, fark etmiyor. Arabayla çıkıyorlar.
Allah'ım kolum yok.
Kadir baydım birini. Baydım baydım. Baydım baydım baydım.
Tamam oyna arabayla. Ben kaldırmada bot çekiyorum.
Tamam sen tut ben oynayacağım.
Allah'ım şu bota bak. Ya öl artık daha. Üf, vallahi bot yordu beni, son mermi atamadım. Helalsin dayı. Bir şey olursa kaldıracağım seni. Ya da ben de geliyorum ya, boş koysana. Dikkat et la, geliyorum. Neredesin o?
Hmm, bitti la bitti bu.
Ha bitti mi? Gel gel buna gel. O araba nasıl değil mi? Sen oğlum bitti diye ne bileyim ben. Hile miyim? Huy. Ha keşke biraz daha adam olsaydı. Sardıydı lan fight. Tabii zevk aldım ha kardeş. Aşırı derecede.
Çok iyi.
Hmm, Toki sardı. İyi ki ölmüş kardeş. İşte bazen ölmek iyi oluyor. Yoksa bu fight'ı kaçıracaktık ha.
Aa, adam çatıya uçtu gördün mü?
Solda solda şurada.
Solumuzda.
Watch out!
Araba. Araba da var dayı, dikkat etsene. Sağda araba var ha. La çatıya çık la. Çık la ikinci kata bir. Seni gördü. Hadi.
Gördü oğlum onu.
Biraz vurdum. Bir tane mermi sadece çatıda. Pikler mi? Pikler misin lan? Hadi. Pikleyecek. Şaka yapma gidecek. Neyse gitmedi dayı. Ha. Onu. Sağdan da sıkan var la. Ay bunlar çok iyi yerdiler ya. Açı değiştirmek lazım hadi. Bunları oynayabilmek için bence.
Peki onlar bizi oynamış. Ha, canım.
Çocuk net gösterirse vuracağım.
Nereden attı la?
Solu bayabilirim ha. Solu mu baysam sağı mı baysam onu düşünüyorum şu an. Net gösterdiği an vuracağım ya. Lan eğim kilitleniyor kardeş. Tam düzeldi.
Nereden attı la bu?
Ha, şuradan atıyor şuradan.
Nasıl görebilirsin?
Marked a location.
Göstermeden sıkıyor kardeş. Uçsana sağa doğru. Uç sağa doğru. Uçmam varsa ya da arabayla geç, sıkıntı yok.
Çektirme kendini, bayılma. Tamam çok iyisin. Bas şimdi.
Help!
Lan yapma lan.
Ya bayıldım oğlum, boşluğa düştüm. Ki adamın o
Senin orada da mı var adam?
Adam. Adamın adamına geldi zaten, beni çekecek. Duvarda duvarda.
So solunda da var.
Ha yanında da varmış. Bak, senin yanında.
Kadir paramı atıyorum bak. Paramı atıyorum. Ha, adam istiyor. Bilgin olsun. Ya bak.
Yine adamın istiyor. Adamını istiyor orada. Benim kaldırmam var.
Süpürgen var mı onu bilmiyorum dayı. Bir dakikam var, yetişirim ha kuzen.
Hmm.
Tabi adam yoksa. Adamların beynini yakma şekli diyebilir miyiz buraya dayı?
Adamın yaktın zaten oğlum, ben izlerken adam beni yanmış ya.
I'm recalling a teammate.
Ya böyle bir şey var mı ya? Hem vurup hem kaçıp adamını kurtarma şekli.
Thanks.
<laughs> Sen ne diyorsun lan? Ne diyor la bu? Ne diyor oğlum?
Bu gele, gelebilir ha.
He vallahi ben de.
Canla mı iniyor?
Arabamız var kardeş. Gelebilir bence de yani. Niye gelmesin ki?
Daha süre var, gelebilir.
Lan burada araba var mıydı? Aa adam burada burada A F K kalmış. A F K zannettim de değilmiş.
Bıçak almam yok mu?
Kalkan varsa kalkan var. Bence hiç girme.
Yok.
Hiç girme, maçı satmayak.
Hı.
Bir dinlesene. Girdin mi?
Ha burada.
Aşağı atladı.
Atlamadım. Atlamış.
Atladı la. Eline sağlık. Maç satmayak dedim biliyorsun değil mi dayı? Çünkü güzel maç. Ben sana diyeyim. Sağda drop var. Yedik mi lan o drop'u dayı acaba?
Burada bir çakarlık sezdim ha kuzen. Alsana sen. Benim yelek kaskımı iyi. Oğlum uçmayı niye almadın da onunla oynuyorsun lan? <laughs> He? Uçmayı niye almadın? Aa önümüz önümüz. Bir şey mi geçti? Şuradan bir şey mi geçti? Ben mi yanlış gördüm?
Marked a location.
Allah Allah. Herhalde göz yanılması dayı, ne diyeyim yani. Gel. Onunla mı? Aa. Oğlum desene lan. Soldan git dayı. Su şehrindeler. Soldan oynayak. Şura var ya, şu çatılardan oynarız.
Marked a location.
Ben diyorum zaten iki saattir adam yok etrafta. Tuhaflık var bu işte. Lan kötü indim. Dikkat etsene kardeş, ben kötü oynadım ha burayı. Oğlum daha ileridelermiş. Haydi ben boşuna inmiştim lan. Kuzen şurada biri var.
Marked a location.
Kaldırmadan mı sıkıyorlar la onlar? Altında adam var la Adem. Adem.
Ses mi kapalıymış lan benim?
İki saattir sesin kapalı kardeş.
Altımızda adam var diyorum. Allah çarpsın bak.
Yok ben biliyordum altımızda adam olduğunu biliyorum da altımızda.
Sesi ne ara kapattım oğlum ben?
Anladım ama sesin kapalı olduğunu da bunlar nerede dayı? Hiç açı da yok. Bekleyeceğim ya, maçı satmayacağım.
Benim açım kötü la buradan.
Şu kuru evinde var mı diye bakıyorum.
Orada yok da.
Ha var var. Yanımda bir yerde adam var.
Tamam kaç gel ya oradan istiyorsan sal. Hiç uğraşma. Kanka karşıya baydım, istiyorsan onu oyna.
Nereyi baydın?
Şurayı.
Watch out!
Onu çekersen çok güzel olur la. Ah kendini kaldıracak herhalde. Tam önünde Adem. Kaldırıyor.
Nerede?
Tam önünde. Solunda. Tam kaldırmış. Önemi yok. Sağlık mağlık olsun dayı. Şu soldan bir yerden sıkan vardı. Nereden sıkıyor anlayamadım ha. Oğlum bunlar aynı adam mıymış la kardeş?
Aa Kadir gelmiş ya.
H S'si var. Yanaz. Oynayacağım ya dayı. Beklesene, boost'un basıp oynayacağım. Acele etmesene. Uçarak vuracağım ben bunu. Sağındaydı kardeş köprünün.
Köprü altından geldi.
Geldi mi?
Evet.
Aldım ya. Önümde önümde. La adam bana ölmemek için elinden geleni yapıyor la. Ya ne oğlum, ne yalvarıp duruyorsun ya? Yat aşağıda. Seninle mi uğraşacağım ya? Anasını arvadını ya. Vallahi delirdim la kardeş. Şu oyunun kanserliğine bak.
Şurada vardı A V
Watch out!
He he.
M falan atanlar vardı.
A V M atmıyordu da uzaktan bir şey de sıkıyor. Bizon mu neyi sıkıyorsa. Var mı uç? Aa gördüm lan adamı. Ne yapıyorsun oğlum sen deli? Son bir. Last. Yalnız çok güzel maçtı ya. Aşırı keyif aldım ben bu maçtan. <laughs> Dayı biliyor musun? Vallahi şu maçta çok iyi oldu.
Evet.
Aşırı derece güzel fightlar geçirdik. Çok güzeldi bence. Kanka bu teneke nerede biliyor musun sonuncu? Söyleyeyim mi? Şurada.
Marked a location.
Şu infomun şuralarda bir yerde bence.
Marked a location.
Bence. Aa so sağda sağda.
Aa orada orada.
Gördüm.
Aşağı.
Info atamadım. Dayı ben buna fantezi deneyeceğim. Beni burada bıraksana bir. Devam et devam et devam et. Arkasına geç. Tamam çok iyisin. Ananı avradım, fantezi deneyemedim. Deneyemedim. Eline sağlık lan. <laughs> Fantezi deneyemedik dayı.
We're the best.
Bayar mayar.
Oy.
Bayar mayar beni geçiyor.
Ee, gerek yok ama çok güzel maçtı. Ha bu maçı hiç kesmeden atasım geldi ya YouTube'a. O derece güzeldi oğlum ya. Aşırı derece keyif aldığım bir maçtı. Yani kill'i okey de. Kill de okeymiş ha. otuz bir.